İşgal altında İstanbul'da çok kültürlü bir tiyatro kumpanyasının sahne arkasında yaşananlarla birlikte kadının sahneye çıkmasına, göz önünde olmasına, yasak koyan düzene baş kaldıran ve tüm kalbiyle sahnede olmayı isteyen Afife'nin hikayesiyle karşınızdayım bu hafta. Hazırsanız Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nin yeni harikası olan Afife ile oyunumuz başlamak üzere. 2024 yılının yaz aylarında Afife sahneye taşınıyor haberleriyle heyecanlandık. Ve nihayet Türk tiyatrosunun ilk sahneye çıkan kadın oyuncusu olan Afife Jale'nin hayatından esinlenerek kurgulanan Afife oyunu Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde perdelerini açtı. Sahnede olmayı bu hayatta her şeyden daha fazla isteyen Afife'nin Jale takma adıyla sahneye çıkması ve sonrasında karşılaştığı engelleri tiyatro aşkıyla aşmaya çalışmasını anlatan oyun, çok iyi tasarlanmış sahnesi, oyuncuların birden fazla karakteri dönüşerek oynadıkları ve bunu çok iyi geçişlerle yaptıkları kurgusu, şahane şarkısı ve müzikleriyle övgüyü ziyadesiyle hak ediyor. Döner platformlu sahne, Afife'nin ruh haline göre değişen arka plan, çok güzel şarkılar ve çok güzel müziklerle gerçekten muazzam bir iş çıkmış ortaya. Özellikle yönetmen Serdar Biliş'in Afife'nin ruh halinin yansımasını oyuncu Demetevgar'ın jest ve mimiklerinde görebilmemiz için sahnenin arka planına yansıtması fikrine bayıldım. Bunun bir benzerini İstanbul Şehir Tiyatroları'nın 12. Gece oyununda da aynı şekilde kullanmışlar ve çok başarılı olmuşlardı. Ve o oyunda da yine yönetmen Serdar Biliş'ti. Bu arada küçük bir magazinsel bilgi de vereyim. Oyunla ilgili geçtiğimiz Haziran ayında yayınlanmış olan haberlerde Ayta Sözeri'nin de oyunun kadrosunda yer alacağı açıklanmıştı. Ancak Ayta Sözeri şu anda oyunda yer almıyor. Oynasaydı hangi rolü oynardı ona eşleştiremedim doğrusu. Bu arada oyun 2 saat sürüyor ve tek perde. Evet, yanlış duymadınız. Oyun tek perde ve 2 saat sürüyor. Zaten ara verseler oyunu nerede keseceklerinden de çok emin değilim. Sahneler arası geçişler o kadar güzel tasarlanmış ki tek seferde oynayıp bitirelim düşüncesiyle tek perde olarak oynamayı düşünmüş olabilirler. Ya da bu kadar büyük salonda oynuyoruz, şimdi ara verirsek bu kadar insan çıkarsa en az yarım saatten önce geri gelemezler diye düşünmüş ve tek perdede de oynamayı tercih etmiş olabilirler. Ki şahsi fikrim, iyi ki ara vermemişler, gayet akıcı bir şekilde 2 saatte oyunu tamamlamış olduk. Ve sonuç olarak güçlü kadınların derdini anlatan bu oyunu Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde sezon boyunca izleyebilirsiniz. Bölümü sonlandırırken bis yapılarak tekrar tekrar alkışlanan oyunun son sahnesiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bravo!